Selam arkadaşlar, on sekiz yıldır Şampiyonlar Ligi alamayan Şampiyonlar Ligi kazandırıyoruz. dört. Bu videoda Valverde'yi alacağız. İşte transferimiz, kadronun son hali, Şampiyonlar Ligi. İlk maç, ikinci maç, üçüncü maç, dördüncü maç, beşinci maç, altıncı maç, yedinci maç, sekizinci maç, ilk maç, ikinci maç, son on altı ilk maç. Son on altı ikinci maç, çeyrek final ilk maç, çeyrek final, ikinci maç, yarı final ilk maç, yarı final ikinci maç, ligi kazanıyoruz. Ulusal kupayı da kazanıyoruz. Oyuncu istatistikleri. Şampiyonlar Ligi'nde finalde rakibimiz ve maçı kazanıyoruz. Oyuncu ödülleri. Milana Şampiyonlar Ligi'ni kazandırdık. Başka hangi içerikleri çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.